Yunan botu geliyor. Evet, masa devrildi.
Allah belanı.
Bak tekneyle vurdu. Yunan botunun saldırısına uğradık. Geldiler tekneyle vurdular.
Zürafa kayalığı nerede bak?
Koordinatları göster baba. Çalışıyor mu cihazlarımız? Şu an cihazlarımız çalışmıyor. Uluslararası sulardayız. Kayığı parçaladılar. Görüyorsunuz halimizi.
Aradın mı sahil güvenliği?
Sahil güvenliği aradım.
Geliyor mu?
Sen kıyıya doğru git bence baba. Su almayalım.
Su almıyor.